Merhabalar arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün videomda size Trendyol'dan aldığım TWS i12 2. nesil kulaklığı tanıtacağım arkadaşlar. Kargom geldi arkadaşlar. Pazar günü sipariş etmiştim. Salı günü geldi. Böyle Trendyol Express'in kağıtları falan var. Açalım. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Bir de yanına hediye koymuşlar. Kulaklığımız burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 5.0 Bluetooth. Ben siyah aldım. Bir dakika. Kutu açılmıyor. Bıçakla açalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar sallıyoruz. Ve kulaklığımız burada arkadaşlar. Şöyle kulaklığımızın kendisi. Şey yani şarj kutusu. Arkasında bir tane tuşu var. Şu an birazcık şarjı var. Şu tuşa basmadınız mı kulaklıklar şarj almıyor arkadaşlar. Bir adet Lightning girişli kablomuz var. Şöyle göstereyim. Burada bir galiba aynen kullanım kılavuzumuz var. Bir de garanti belgesi koymuşlar arkadaşlar. Şimdi kulaklıklarımızı çıkartalım. Kulaklıkta arkadaşlar herhangi bir tuş yok. Şöyle gördüğünüz gibi dokunmatik tamamen. Hatta bir kutuya koyalım arkadaşlar bir tanesini. Ve de arkadaşlar kutuda mat, böyle mat bir renk arkadaşlar. Mat olduğunu da elinde tutunca anlıyor zaten. Şu anda arkadaşlar şu tuşa basıyoruz. Şarj duruyor. Şu tuşa bastığımız zaman tekrardan şarj başlıyor. Şöyle kulaklıkları da bir inceleyeyim arkadaşlar şarj alıyor mu diye. Pek bir görüntü yok ama kulağıma takayım arkadaşlar deneme amaçlı. Bir dakika deneyeyim arkadaşlar. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şu an şarj oluyor. Şöyle tam kutudan çıkarttığımda çalıştı. Ancak şu an şarjı yok. Açılıyor ve hemen power off deyip kapanıyor. Ben bunu şarj edeyim arkadaşlar. Daha sonrasında videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, kulaklıkları şarj ettim. Kutudan çıkartıyoruz. Şöyle bir ışığı yanıyor. Daha sonrasında eşleşiyor ve sönüyor arkadaşlar. Öbür arkadaşını da çıkartıyoruz. O da birbirleriyle eşleşiyor. Telefonla eşleştiklerinde ikisi de sönüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Müzik duruyor. Bir daha tıklıyorsunuz. Müzik tekrar başlıyor. Size şöyle müziği dinleteyim arkadaşlar. Bir de kulağıma takayım arkadaşlar.
Kulaklığı yorumlamaya gelirsek arkadaşlar, kulaklığın bence fiyatına göre basları oldukça yerinde, oldukça iyi. Yani almanızı tavsiye ederim. Şarj saatini falan pek denemedim ama kutuda müzik dinlemenin 2-3 saat ama konuşmanın 4 saat olduğu yazıyor. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.